Selam, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı ekmek nasıl yapılır? Yani ıspanaklı börek. Harcımız ve iç malzememiz bu. Hamura ne katılıyor onu da size yazılacak. Yorum kısmında hepsi nasıl yapıldığını teker teker yazacağım ve not alacağım. Onlardan bakıp yapmak isteyen varsa yapabilir. Yapılması ve tarifi kolay ama kadınlar için biraz değişik bir şey olabilir. Bu da harcımızı karıştırdıktan sonra ve yapımı, pişirmesi hepsi mevcut. Ispanaklı ekmek ya da ıspanaklı börek bazı yerlerde değişiyor adı. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.